İyi günler arkadaşlar. Bugünkü dersimizin konusu limit, süreklilik, türev. İlk sorumuz bir parçalı fonksiyonun x eşittir iki noktasındaki limiti ile ilgili bir soru. Bu fonksiyonun x eşittir iki noktasında limiti varsa a değeri kaçtır diye soruluyor. Bir fonksiyonun belli bir noktada limitinin var olabilmesi için sağdan ve soldan limitlerinin birbirine eşit olması gerekir. Yani limit ikiye sağdan yaklaşırken limit x ikiye sağdan yaklaşırken fonksiyonumuzun kuralı baktığımız zaman x kare eksi üçtür. Burada x yerine iki yazalım. ikinin karesi eksi üç. dörtten üç çıkarırsak bir olur. Yani bu parçalı fonksiyonumuzun sağdan limiti, iki noktasındaki sağdan limiti birdir. Aynı şekilde limit x ikiye soldan yaklaşırken fonksiyonumuza bakalım. X ikiye soldan yaklaşırken x, ax eksi yedi kuralını sağlar. Ax eksi yedi. Burada da x gördüğümüz yere iki yazarsak iki a eksi yedi bulunur. Fonksiyonumuzun iki noktasında sağdan limiti bir, iki noktasında soldan limiti iki a eksi yedidir. Limit e, tanımına göre sağdan limit ve soldan limit birbirine eşit olmak zorundadır. Yani iki a eksi yedi bire eşittir. O zaman iki a sekize eşittir. A değeri ise her iki tarafı ikiye bölersek dört olur. Doğru seçenek D şıkkında verilmiştir arkadaşlar. Sıradaki sorumuz yine bir limit sorusu. Görüldüğü üzere bir polinomların bölümü şeklinde fonksiyonun limiti sorulmaktadır. Bu tarz sorularda x'in yaklaştığı kritik nokta önce polinomda yerine yazılır. Polinomda yerine yazıyoruz. ikinin küpü eksi sekiz, iki eksi iki, sekiz eksi sekiz bölü sıfır. Bu bir sıfır bölü sıfır belirsizliğidir.
Belirsizliklerde arkadaşlar pay ve payda çarpanlarına ayrılarak belirsizlikten kurtulunur. Nasıl kurtarırız belirsizlikten? Çarpanlarına ayırarak. Yalnız çarpanlarına ayırmayla ilgili bütün o onuncu sınıfta görmüş olduğumuz yöntemleri bilmemiz gerekir. Bunlardan bir tanesi de özdeşliklerden yararlanarak çarpanlara ayırmadır. X küp eksi sekiz nasıl çarpanlarına ayrılır? Ayrılır. A küp eksi B küp A eksi B çarpı A kare artı A B artı B kare şeklinde bir formüldür. Bu formülümüze göre bu formülümüze göre limit x ikiye yaklaşırken x küp sekiz ikinin küpüdür bölü x eksi iki şeklinde yazdıktan sonra limit x ikiye yaklaşırken x ikiye yaklaşırken bu yukarıya çarpanlarına ayıralım. X eksi iki çarpı x kare x çarpı iki ikinin karesi bölü x eksi iki. X eksi ikiler giderse geriye x kare artı iki x artı dört. Limit x ikiye giderken x kare artı iki x artı dört bölü bir kalır. Burada da x gördüğümüzde iki yazalım. ikinin karesi iki çarpı iki artı dört. dört, dört, dört. Topladığımız zaman üç tane dört on ikidir. Doğru seçenek A şıkkında verilmiştir arkadaşlar. Sırada üçüncü sorumuz var. Üçüncü sorumuz da bir süreklilik sorusudur. Bu sorumuz arkadaşlar polinomların bölümü şeklindeki fonksiyonun daima sürekli olabilmesi için m'nin değer aralığının sorulduğu bir sorudur. Burada daima sürekli olması demek fonksiyonumuzun paydasını sıfır yapan bir reel sayının olmaması demektir. Yani fonksiyonumuzun tüm reel sayılarda tanımlı olması gerekir demektir. O zaman ne diyeceğiz? Eksi x kare eksi iki mx eksi dördü dördün deltası ne olmak zorunda? Arkadaşlar küçük sıfır olmalı. Yani paydayı sıfır yapan bir reel kök olmamalı. O zaman Eksi x kare eksi iki mx eksi dördün diskriminantını buluyoruz arkadaşlar. Delta neymiş? Bir hatırlatalım. B kare eksi dört A C. B neydi? Eksi iki m. Bunun karesi tabii ki. dört çarpı a eksi bir c eksi dört. Bunun ne olması lazım? Sıfırdan küçük olması lazım. dört m kare eksi eksi artı eksi on altı küçüktür sıfır. Buradan dört parantezini alabilirim. dört parantezini alıyorum. M kare eksi dört küçüktür sıfır olur. Bu bir eşitsizlik çözümüdür. Bu eşitsizliğin çözümü için kritik noktaları bulabiliyoruz. Kritik noktalarımızı bir hatırlayalım. Nasıl bulunuyordu kritik noktalarımız? M kare eksi dört çarpanlarına ayrılırsa m eksi iki, m artı iki küçüktür sıfır olur. Köklerimiz m iki ve eksi ikidir. Bu köklerimizi şimdi arkadaşlar işaret incelemek için tabloda yerine yazacağız. Hemen köklerimizi yazıyorum. Küçük kök sola, büyük kök sağa yazılır. İşaretimiz artıdır, en sağa yazılır. Sonra işaret değişir, sonra artı olur. Bizim fonksiyonumuzun, daha doğrusu bir eşitsizlik fonksiyonumuzun sıfırdan küçük olduğu yer soruluyor. Dolayısıyla hangi aralık bizim istenen çözüm aralığımızdır? Eksi iki virgül iki çözüm aralığı. Şıklara baktığımızda doğru cevabın A seçeneğinde olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar.